Evet arkadaşlar, bu ikinci tur. Artık seslerimiz çıkıyor sonunda. Çünkü çok yavaş seslerle konuşuyorduk. Şimdi sakız yiyeceğiz ikimiz. Çünkü o 6, ben de 6'yım saydım bu arada.
Arkadaşlar, şimdi yarış yapmıyoruz. Çünkü bu sakız.
Arkadaşlar, zehir bu, biliyor musunuz? Ama alıştık biz.
Evet. Oldu 3 gün böyle sakız yiyoruz.
Hayır be. 5-6 gün.
Evet. Bu da 7. günümüz.
Çok güzel.
Arkadaşlar bakın.
Zehir gibi. İyi. Bir, iki, üç.
Ay.
Ühü.
Bu daha iyisi. Olmaz. Oha. Oha yani. Yuh. Arkadaşlar, bu arada mikrofonda hiçbir ses bilmiyor.
İnşallah beğenmişsinizdir bu videoyu. Çünkü benim çok yedim. Bunları da yiyeceğiz.
Oha. Yandık. Benim
Ya. Benim daha komik değil mi?
Ben çiğniyorum. Aa, ağzından çıkarma ben. Koy.
Oh. Dişim. Ah, mama.
Şaka.
<laughs>
Ve sesler böyle çıkıyor. Ama benimkisi yandı.
Videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın, yorumlara yazın. Sizleri çok seviyoruz. Bu video çok eğlenceli oldu. İsterseniz bunun ikinci turu gelsin. Like atmayı unutmayın, yorumlara yazın. Sizleri çok seviyoruz. Sonra bu video için 100 like gelsin. 100 lütfen, 100 ve hoşçakalın.